Şimdi ilk gündem maddemiz bugün okullar hani kısmi de olsa açıldı.
Hı hı.
Okullarda yeterli tedbir alındı mı? Okullar açıldı ama tedbirler yeterli mi? Eğitim-Sen Başkanı Feray Aytekin Aydoğan karşımızda. Hemen herkesin aklına takılan ilk soruyla başlayalım. Yüz yüze eğitim için zamanlama doğru muydu Feray Aytekin Aydoğan?
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum. Yüz yüze eğitimin bir an önce gerekli ve yeterli önlemlerin alındığı koşullarda ve bilim insanlarının uyarıları göz önünde bulundurularak açılması gerektiğini Eğitim-Sen olarak defalarca ifade ettik. Yüz yüze eğitimin başlamadığı, her gün öğrencilerimizin eğitimden kopuşuna tanıklık ettiğimizi defalarca paylaştık. Ancak sizin de sorduğunuz ve ifade ettiğiniz gibi zamanlama doğru muydu ve şu anda yüz yüze eğitim başladı diyebilir miyiz? Zamanlamanın doğru olabilmesi için öncelikle bilim insanlarının uyarılarının göz önünde bulundurulması gerekirdi. Eğitim-Sen olarak 12-13 Ağustos tarihlerinde bilim insanlarının da katıldığı bir çalıştay gerçekleştirdik. Salgında eğitim kurumlarının durumu ve eğitim kurumlarının yüz yüze eğitim için hazırlıklı olma koşullarını bilim insanlarıyla birlikte tartıştık. Ve sonbaharla birlikte salgın yayılımının artacağı uyarısı yapılmıştı. Yaşadığımız süreç bunu doğruladı. Devamında özellikle temel kriter olarak yapılan uyarı şuydu. 100 bin kişide kişi başına vaka sayısının nüfusa oranının %1'in altına düşürülmesi gerektiği yönündeydi bu uyarı. Ya nüfusumuz üzerinden düşündüğümüzde 700'ün altında olması gerekirdi vaka sayılarının. Şu an yaşadığımız tablo üzerinden vaka sayılarının çok ciddi artışıyla karşı karşıyayız. Ve devamında vaka sayılarının salgın yayılımının kontrol altına alınmasının da yeterli olmadığı, aynı zamanda gerekli ve yeterli tüm önlemlerin alınması gerekliliği uyarısını yapmışlardı. Örneğin önlemlerden biri bütün öğretmenlere, öğrencilere, eğitim emekçilerine düzenli ve ücretsiz test yapılmasıydı. Ancak bu gündem dahi yapılmadı. Yine okulların bütün fiziki koşullarının sağlanması, öğretmen, temizlik görevlisi, sağlık görevlisi ataması yapılması ve gerekli koruyucu malzemenin sağlanması, bu noktada da gerekli ve yeterli çalışmaların yapılmadığını görüyoruz. Özellikle sağlık görevlisi bulundurulmasıyla ilgili yine gündeme dahi alınmadığını, bu konuda bir çalışma dahi yapılmadığını görüyoruz. Bilim insanlarının uyarıları ve gerekli koşulların sağlanması üzerinden baktığımızda hala okulların yüz yüze eğitim için hazırlıklı olmadığını söylemek mümkün. Eğitim-Sen olarak Merkez Yürütme Kurulu'nda bulunan tüm arkadaşlarımızla birlikte pazar gününden itibaren il il, ilçe ilçe, okul bahçelerinde, açık havada, parklarda arkadaşlarımızla bir araya geliyoruz. İl ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerini gerekli önlemlerin alınması noktasında uyarıyoruz, görüşmeler gerçekleştiriyoruz ve geçtiğimiz hafta içerisinde Milli Eğitim Bakanı ile de bir görüşme gerçekleştirdik. Hem yüz yüze eğitime hazırlık için yapılması gerekenleri hem de 4 Eylül'de uzaktan eğitim çalıştayı'daki sonuç raporumuzu paylaştık. Şu anda okullar açıldı dememiz kesinlikle ve kesinlikle mümkün değil. Öğrencilerimizin %90'ından fazlası için hala ziller çalmadı, yüz yüze eğitim başlamadı ve biliyorsunuz okul öncesi ve birinci sınıflar için de velilerin onayı doğrultusunda öğrenciler okullarda çok sınırlı sayıda öğrencimizin seyreltilmiş ve aşamalı bir şekilde başlaması söz konusu ve öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğunun hala uzaktan eğitimde yaşadığı sorunlar devam ediyor.
Hı hı. Evet.
Başta erişim sorunu olmak üzere uzaktan eğitimdeki derslerin devamlılığı konusunda da çok ciddi sorunlar yaşanıyor. Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıkladığı veriler üzerinden uzaktan eğitime katılan öğrencilerimizin sayısı 9 milyon 600 bin olarak ifade edilmekte.
Hı hı.
18 milyonu aşkın öğrencimizin bulunduğu bir gerçekliği yaşıyoruz ve 15 milyondan fazla öğrencimizin aktif bir şekilde uzaktan eğitime katılımı üzerinden de değerlendirdiğimizde ve yine UNICEF ve PISA raporlarındaki veriler ışığında da baktığımızda en az 6 milyon öğrencimizin hala uzaktan eğitime erişimi, uzaktan eğitime erişim için gerekli cihazlara sahip olamaması, gerekli imkanlara sahip olamaması sorunu devam ediyor. Yüz yüze eğitim için de uzaktan eğitim için de hala gerekli ve yeterli hazırlıkların yapılmadığını görüyoruz.
%30 galiba. Burada araştırmalarda bir %30 rakamı var.
Hı hı.
%30 öğrenci erişemiyor diye. Bu gerçekçi midir?
Hı hı.
Yani 6 milyon bunun üzerinden herhalde %30.
Evet, UNICEF'in en son açıkladığı rapor 1,5 milyon öğrencinin salgında eğitim sürecinden olumsuz etkilendiğini, 463 milyon öğrencinin ise uzaktan eğitime erişim için gerekli imkanlara ve cihazlara sahip olmadığını söylüyor.
Evet. Evet.
Bu oran yine sizin de belirttiğiniz gibi %31, %33'lük bir orana karşılık geliyor ki az önce de ifade ettiğim Milli Eğitim Bakanlığı verileri de doğruluyor aslında bu sayıyı.
30. Evet.
Ve bunlar yoksul öğrenciler aslında, tahmin edilebilir ki ağırlıkla yoksul öğrenciler.
Kesinlikle, kesinlikle yüz yüze eğitimde özellikle 2000'lerin başlarından itibaren ve 2012 4+4 yasasından sonra özelleştirme süreçleri hızlandırıldı.
Hı hı.
Ve kamu okullarına ayrılmayan kaynakların milyonlarca lira teşvik adı altında özel okullara aktarıldığını gördük ve yüz yüze eğitimde son derece eşitsiz bir süreç yaşıyorduk. Salgında bu eşitsizliğin daha da derinleştiğini gördük. Başta yoksul ailelerin çocukları olmak üzere eşitsizliğin her gün derinleşerek devam ettiğini görüyoruz.
Hı hı.
Kamu okullarıyla özel okullar arasında eğitime yeterli bütçe ayrılmadığı için kamu okullarının kendi arasında kırsal kesimde yaşayan öğrencilerimizle kentlerde yaşayan öğrencilerimiz arasında ve dezavantajlı kesimlerin, mevsimlik tarım işçisi olarak çalıştırılan çocukların, özel eğitim gereksinimi olan çocukların, ana dili Türkçe olmayan çocukların, çok ciddi bir şekilde mülteci, göçmen çocukların eğitimden tamamen kopuşuna tanıklık ettik.
Hı hı. Hı hı.
Aslında şu anda yaşanan sağlık krizi aynı zamanda bir eğitim krizine dönüşmüş durumda.
Evet.
Peki salgınla ilgili Eğitim-Sen olarak mesela kaç okulda kaç vaka görüldü? Bu konuda bir araştırmanız oldu mu?
24 Ağustos'tan itibaren arkadaşlarımız seminerlerle birlikte okullarda bulunmaya başladı. Ve o günden itibaren de Eğitim-Sen olarak COVID tanısı konulan veya temaslı olan arkadaşlarımızın bulunduğu eğitim kurumlarının sayısını kayıt altına almaya başladık. En son açıkladığımız sayıyla birlikte 600'ün üzerinde bir sayıya ulaşmış durumda. 607'ye ulaştı ve hala kayıt altına almaya devam ediyoruz. Buradaki çabamız hem yaşanılan sorunlarla ilgili alınması gereken önlemlerle ilgili Milli Eğitim Bakanlığı'na, il ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine yapılması gerekenleri tekrar ve tekrar hatırlatmak, yüz yüze eğitimin sağlıklı bir şekilde başlayabilmesi için gerekli önlemlerin alınmasını sağlamak, aynı zamanda eğitim-sen olarak da tarihsel ve toplumsal sorumluluğumuzun gereğini yapıyoruz. Tanık olunan veya temaslı olan okullarda bulunan, tanık olan veya temaslı olan arkadaşlarımızın bulunduğu okullarda tutanak altına alınarak arkadaşlarımızın 14 gün boyunca karantina altına almasını sağlayarak hem öğrencilerimizin eğitim hakkına hem de eğitim emekçilerinin ve öğrencilerimizin sağlık hakkına sahip çıkma mücadelesini ısrarla sürdürüyoruz.
Hı hı. Evet. Bir yandan kaynak ayrılmıyor ama bir yandan mesela Fatih projesi var.
Ölü doğmuş bile denilebilir belki.
Hı hı.
Akıllı tahtalar var okullara dağıtıldığı söylenen, o da eşit değil.
Hı hı. Hı hı.
En son okullara bir dezenfeksiyon cihazı gibi bir şey verileceği söylendi. Hayli yüklü bir maliyeti olan bir cihazdı. Ve bunun mesela sarf malzemelerinin ya da bunun gerektirdiği sarf malzemelerin gene okul aile birliklerine, velilerin üzerine yıkılacağı söylenmişti. Bu dezenfeksiyon cihazlarıyla ilgili durum nedir?
Hı hı. Dezenfeksiyon ilaçlarının yine kullanımı, bununla ilgili araç alımı ile ilgili herhangi bir süreç işletilmedi.
Hı hı. Evet.
Ki şu an yaşanılan salgınla baş edebilme üzerine alınması gereken önlemler sadece
Değil.
dezenfektan sağlanması, temizlik malzemesi sağlanmasıyla da sınırlı değil.
Hı hı.
Şu anda yüz yüze eğitimin başladığı ve salgın yayılımına neden olmayacak şekilde devam edebildiği ülkelerde çok net kriterlerin hayata geçirildiğini görüyoruz. Örneğin az önce de ifade ettiğim gibi düzenli ve ücretsiz test yapılması eğitim emekçilerine, öğrencilerimize, tüm öğretmen arkadaşlarımıza temel kriterlerden biri.
Hı hı.
Öğrencilerin okullara güvenli ve ücretsiz bir şekilde ulaşımının sağlanması, öğretmen sayısının yeterli bir şekilde giderilmesi, temizlik görevlisi ve sağlık görevlisi istihdamının gerçekleştirilmesi ve tüm aslında saydığımız bu kalemler eğitime ancak yeterli bütçe ayrılmasıyla mümkün. Ve 16 Mart'tan okulların salgında kapatılmasından bugüne 6 ayı aşkın bir süre geçti.
Evet.
Ve ilk açıklanan tarih yüz yüze eğitim için biliyorsunuz 31 Ağustos'tu. Yani tüm bu sıraladığımız önlemlerin şimdiye kadar çoktan alınması gerekirdi ve yeterli bütçe ayrılması noktasında mutlaka ama mutlaka bir adım atılması gerekirdi. Ancak salgının başından bugüne sermaye için, sermaye grupları için, özel okul sahipleri ve vakıf üniversiteleri için kullanılan kaynakların, yapılan tercihlerin öğrencilerimiz ve eğitim emekçileri söz konusu olduğunda ısrarla yapılmadığını görüyoruz. 90'lı yıllarda %30'lara varan bütçeler eğitim yatırımlarına bütçe ayrılırken 2012'de bu oranın %17'ye, 2002'de %17'ye, 2020 ile birlikte de %4.65'e düşürüldüğünü gördük. Kaldı ki salgın gibi son derece yaşamsal bir süreçten geçiyoruz. Öğrencilerimizin kişisel yaşantılarına, geleceklerine, hayallerine dair çok ciddi kayıplar söz konusu. Ancak aynı zamanda kaybımız hepimizin ortak geleceğine ilişkin yaşanılan bir kayıp.
Şu anda eğitimle ilgili hem yüz yüze eğitimin başlayabilmesi hem de uzaktan eğitimde yaşanılan sorunların giderilmesi yönünde atılmayan adımlar hepimizin ortak geleceğinin kaybı anlamına geliyor.
Evet.
Evet. Peki şimdi eğitimde fırsat eşitsizliği zaten Türk eğitim sisteminin özel bir okulun alacağı Covid tedbirleriyle işte Anadolu'da bir köy okulunda veya Anadolu'daki bir ildeki okulda alınacak tedbirler arasında da bir uçurum olmayacak mı?
Hı hı. Son sorunuzu çok iyi duyamadım. Tekrarlayabilir misiniz lütfen?
Tabii, tabii. Şimdi özel bir okulun Covid-19 için alacağı tedbirlerle Anadolu'da bir ildeki okulun alacağı tedbirler arasında da uçurum olmayacak mı? Bazı okulların dezenfektan talebini velilerden yaptığını da biliyoruz.
Hı hı.
Hı.
Kesinlikle eğitim yatırımlarına, eğitime yeterli bütçe ayrılmadığı sürece yaşanılan bu eşitsizlikler hem eğitim hakkı açısından hem de sağlık hakkı açısından devam edecek.
Hı hı.
Bu tartışılmaz bir gerçeklik ve eğitim-sen olarak sürekli vurguluyoruz. Kamusal eğitim tüm öğrencilerimizin en temel hakkı, tartışılmaz hakkı ve eğitimin yine en temel ilkesi, en temel unsuru eşitlik ilkesi. Ve eşitlik esas alınmadığı sürece, her öğrencimiz için eşit eğitim koşulları sağlanmadığı sürece eğitim hak olmaktan çıkarılıyor ve ayrıcalık haline getiriliyor. Ve her geçen gün uçurum derinleşiyor. Öğrencilerimizin eğitimden kopuşu çok ciddi boyutlara ulaşıyor ve şunu da özellikle belirtmek istiyorum. Özel okullar üzerinden sürekli çeşitli reklamlar yapılıyor. İşte hatta öğretmen arkadaşlarımızın evlerde birebir ders vereceğinden, sınıflarda maske dahi takılmasına ihtiyaç duyulmadığı, camlı bölümler hazırlandığı, izolasyon odalarına kadar hazırlıklı olunduğu ifadesi kullanılıyor. Ancak şunu da hep birlikte görüyoruz. Özel öğretim kurumlarında, özel okullarda herhangi bir şekilde tanı konulan veya temaslı olan öğrenci veya eğitim emekçisi bilgisi hiçbir şekilde paylaşılmıyor. Salgın yayılımının bu kadar arttığı bir süreçte mümkün müdür hiçbir şekilde özel okullarda tanı veya temaslı olma durumunun yaşanmaması? Bilim dışı bir durumdur. Ancak hem özel okul sahiplerinin tüm taleplerinin gerçekleştirilmesi hem de özel okullarda yaşanılan sorunlara ilişkinde bilgi paylaşımı yapılmamasının, şeffaf bir bilginin paylaşılmamasının bir tercih olduğunu, kamu okullarında değil özel okullarda eğitimin ve sağlığın, eğitim ve sağlık hakkının esas alındığı gibi bir yanılsamayla karşı karşıyayız ki Bu süreç sürekli yine salgının başından itibaren de desteklendi. Kamusal eğitim tüm öğrencilerimiz için tartışılmaz bir hak ve sosyal devletin temel sorumluluğu bütün öğrencilerimiz için eşit koşulları hayata geçirmek, eşit koşulları sağlamak. Başta kırsal kesimlerde yaşayan öğrencilerimizin köy okullarının açılması, başta olmak üzere atılması gereken çok somut adımlar var. Ve yine şunu biliyoruz, kamu kaynakları okulların, öğrencilerin ve eğitim emekçilerinin ihtiyaçları doğrultusunda kullanıldığında ve bilimsel veriler esas alındığında sağlıklı koşullar sağlanılarak yüz yüze eğitimin hayata geçirilebilmesi mümkün. Ancak sürekli burada bir siyasal iktidarın tercihiyle karşı karşıya olduğumuzu görüyoruz. Örneğin haftalardır bilim insanları uyarıyor. Eğitimin geldiği durum, eğitimde yaşanılan kriz çok net bir gerçeklikken deniliyor ki bir an önce enfeksiyon zincirinin kırılması, fiziksel hareketliliğin, toplumsal hareketliliğin sınırlandırılması, sağlık hakkının tüm yurttaşlar için eşit ve ulaşılabilir olması hayata geçirilmeli. Ancak ne fiziksel hareketliliğin sınırlandırılması ve sağlık hakkının eşit bir şekilde ulaştırılması ile ilgili önlemler alınıyor, ne de kamu kaynaklarının, bütçenin, bize ait olan bütçenin, halka, eğitim emekçilerine, öğrencilerimize ait olan bütçenin eğitim için, eğitime yeterli bütçe ayrılması noktasında kullanılmadığını, bu tercihin bizden doğru olmadığını görüyoruz sürekli.
Hı hı. Evet. Son bir soru olarak siz sahada araştırmalar yapıyorsunuz. Milli Eğitim Bakanlığı mesela böyle konularda sizinle görüş alışverişinde bulunuyor mu? Herhangi bir talepte bulunuyorlar mı?
Hı hı. Geçtiğimiz hafta bir görüşme gerçekleştirdiğimizi ifade etmiştim. İl İlçe Milli Eğitim Müdürlükleriyle de görüşüyoruz ve bütün bu süreci il ilçe ilçe takip etmeye devam edeceğiz ve başından itibaren salgının başladığı günden bugüne sürekli eğitim-sen olarak bütün sürecin başta bilim insanları olmak üzere alanın özneleriyle birlikte, eğitim sendikalarıyla birlikte ve öğretmenlerle birlikte yürütülmesi gerektiğini, sahanın gerçek bilgisine sahip olan eğitim ve bilim emekçilerine rağmen bu sürecin yürütülmemesi gerektiğini ifade ettik. Görüşlerimizi, önerilerimizi ve uyarılarımızı paylaşıyoruz. Ancak görüşlerimizi paylaşmak üzerinden bir süreç değil, kolektif toplumsal mutabakatı ve şeffaf bilgiyi esas alan birlikte bir süreç işletilmesi gerekiyor.
Yine son yaptığımız görüşmede hem merkezi olarak hem de illerde ve ilçelerde alanın tüm özneleri ve eğitimcilerle, öğretmenlerle birlikte izleme kurulları oluşturulması gerektiğini ifade ettik. Bu konuda da uyardık Milli Eğitim Bakanlığı'nı. Bu dönüşü bekleyeceğiz. Ancak bu dönüş gerçekleşmediğinde Eğitim-Sen olarak bu izleme kurullarını biz oluşturacağız.
Evet. Hı hı.
Yine az önce ifade ettiğim gibi pazar gününden bugüne arkadaşlarımızla il il, ilçe ilçe, okul okul bir araya gelmeye devam ediyoruz. Bu görüşmeleri sürdürmeye devam ediyoruz. Buyurun.
Bu 600 rakamı, hani 600 Eğitim-Sen üyesi diye anlıyorum ben. Bütün Türkiye'de.
Tanı konulan veya temaslı olan arkadaşlarımızın bulunduğu eğitim kurumu sayısı mı?
Evet. O mu o, yoksa Eğitim-Sen üyesi sayısı mı? Yani öğretmen
Yani eğitim senli olan arkadaşlarımızın da bulunduğu vakalar var. Eğitim senli olmayan arkadaşlarımızın da.
Okul. Yok. Yani toplam ne kadar 600 dediğiniz okul sayısı mı? Onu anlayamadım.
Okullar, eğitim kurumları, il ilçe milli eğitim müdürlükleri, halk eğitim okullar, eğitim kurumlarının sayısı.
Evet, tamam. Hı hı. Evet, anladım. Bu hani oransal olarak Türkiye ile karşılaştırdığınızda nasıl bir şeye tekabül ediyor? Yani daha mı düşük, daha mı yüksek ya da hani açıklanan verilerle uyumlu bir rakam mı bu 600 yerde olması?
Ya bu rakamlar sadece bize ulaşan rakamlar.
Evet, evet.
Yani salgın yayılımı ve vaka sayılarını değerlendirdiğimizde çok daha fazlasının olma olasılığı yüksek.
Hı,
Ancak burada sayının geldiği durumdan bağımsız yapılması gerekenler noktasındaki aslında eksiklikleri görmüş oluyoruz.
evet,
Sorun burada ve yine şunu da çok net bir şekilde gördük. Okul idarecisi, eğitim yöneticisi arkadaşlarımızın da herhangi bir sorun yaşandığında tanı konulan veya temaslı olan arkadaşlarımızın bulunduğu durumda neler yapılması gerektiği noktasında da yeterli ve gerekli bilgiye sahip olmadığını görüyoruz.
evet.
Yine Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ile birlikte bir rehber yayınlamıştı. O rehberde örneğin şu ifade çok net bir şekilde yer alıyor. Herhangi bir şekilde COVID tanısı konulan bir öğrencinin tespit edilmesi durumunda öğrencinin temaslı olduğu tüm öğrenciler ve öğretmenlerin yakın temaslı olarak kabul edilmesi gerektiği ve alınması gereken önlemler ve müdahalelerle ilgili tek tek nelerin yapılması orada ifade ediliyor.
Hı hı.
Ancak yine sağlık görevlisinin bulundurulmadığı veya bu konuda eğitimlerin gerçekleştirilmediği durumda bu müdahaleler nasıl yapılacak?
Evet.
Ki kaldı ki revirlerimizin dahi şu anda okullarda, eğitim kurumlarında düzenlenmediği bir gerçekliği hepimiz biliyoruz. Ki salgından önce de yine Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıkladığı raporda 55 bin okulun 52 bininde revirin olmadığı, revir düzenlemesinin yapılmadığı paylaşılmıştı. Şu anda da hala revir düzenlemesi başta olmak üzere herhangi bir sorun yaşandığında, sağlık görevlisinin olmadığı durumda kimin yine müdahale edeceği veya kimin önlemleri alacağıyla ilgili de belirsizlik devam ediyor.
Hı hı.
Aslında en temel sorularımıza hala yanıt üretilmemiş durumda ve şunu çok net olarak gördük. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hala aylar geçmesine rağmen salgının başladığı günden bugüne yaşanılan somut sorunlar üzerinden hangi strateji ve bu strateji doğrultusunda hangi planlamaları, hangi adımları hayata geçireceği noktasında bir yol haritası hala yok.
Evet.
Etkili, uygulanabilir bir stratejisinin olmadığını çok net olarak görmüş durumdayız. İl ve ilçelerde gerçekleştirdiğimiz arkadaşlarımızla, okullarda gerçekleştirdiğimiz toplantılarda ve buluşmalarda da görüyoruz bu tabloyu.
Evet.
Evet.
Peki, teşekkür ederiz yayınımıza katıldınız.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler.